Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle değişik bir deney yapıyoruz. Instagram'a da atacaktım fakat atamadım çünkü bir türlü yani beceremedim. Neyse, çok unutmadan hemen videomuza geçelim. Bu arada videoya başlamadan önce lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Evet, bugünkü konumuz su süzmek. Yani bir filtre yapacağız arkadaşlar bugün. Filtre için evde olan malzemeleri kullanacağız. Biz bir tane başörtüsü gibi bir şey kullandık. Yani bandana bu daha doğrusu. Ama siz şey kullanabilirsiniz. Bez falan. Ayrıca tabii ki süzgeç kullanacağız videomuzda ve pis, yani suyun içindeki pislikleri daha iyi arındırabilmesi için taş yerine geçecek maş fasulyesi kullanacağım. Fakat pişmemiş maş fasulyesi. Şimdi ilk başta süzgecimizi koyalım en üstte. Onun üstüne başörtüsünü koyuyorum. Ve onun üstüne de çok fazla olmadan şöyle maş fasulyesi koyacağım azıcık şöyle. Arkadaşlar size de göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Bu arada mutfakta çekiyorum bu videoyu çünkü annem izin vermedi odamda çekmeme. Şimdi gördüğünüz gibi burada pis bir su var. Burada da bir bardak vardı fakat ben bunu kabın içinde yapmaya karar verdim. Çünkü bardağa koyarken etraf pislenebilirdi. Şunu şöyle araya sıkıştıralım. Ve arkadaşlar evet koyuyorum şu anda şunu şöyle koyuyorum. Ve bıraktım süzgeçten. Arkadaşlar bayağı iyi oldu. Şu kire bakar mısınız? Şu da içindeki kir. Videonun başındaki kiri hatırlamıyor olabilirsiniz. Videoyu geri sarıp izleyebilirsiniz videonun başındaki kirin nasıl olduğunu da. Şimdi ise bir kere daha süzeceğim ama bir kaba daha ihtiyacım var. Arkadaşlar şeffaf şey bulamadım, kap bulamadım. O yüzden mecburen bunun içine dökeceğim. Fakat daha rahat olması için şurada lavabonun orada yapacağım ben bunu. Siz tabi göremeyeceksiniz. O yüzden videoyu durdurdum. Arkadaşlar biraz abarttım maş fasulyesini şu an bunun içindeki. Bakın şöyle de göstereyim. Şöyle şunun içindeki maş fasulyesini. Abarttım biraz. <laughs> Arkadaşlar iyi mi? Bütün pisliği içine döktüm şu an.
Şu maş fasulyelerini tuttuğu falan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle pislikleri göstereyim hep. Şöyle şeyin üzerinde kalan. Bakın şöyle bayağı pislik çıktı suyun içinden. Bu arada bu pisliği şu topraktan yarattım. Yani öyle şey farklı şeyler kullanmadım. Siz de evde toprakla bir pislik yaratabilirsiniz. Arkadaşlar bu videoyu çekmemin amacı yani bir gün doğada işte ne bileyim kampta işte su olmazsa yani yanınızda bandananızı tutabilirsiniz, yani tutarsanız iyi olur. Yani her zaman ben kampa giderken ben olsaydım yani bu malzemeleri yanımda götürürdüm bir su ihtiyacı olacağı için. Evet, şu anda tabii ki çok kirli, yani şey olmadı, temiz olmadı tabii ki. İlk baştakine göre çok iyi bir su. Yani bayağı iyi. O yüzden bence siz de bu deneyi evinizde deneyebilirsiniz. Tabii biraz ortalık battı ama yine de bence çok eğlenceliydi, çok güzeldi. Yani bu kadar pisliği bile çıkarması çok iyi bence. Yani arkadaşlar tabii temiz bir içme suyu değil ama iyiydi. Yani ben bunu çeşme suyundan doldurmasaydım belki bir bakar belki yani, ama bakmaya da bilirdim. Çünkü yani pis olabilir toprak sonuçta. Ama yine de bence çok güzeldi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Haydi bay bay.